Bebeklerim gelsin. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Hı. Gel bebeğim, sen de gel. Sen de gel. Hadi bakalım bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kızım susamış. Oy benim kızım susamış. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel. Gel buraya gel. Al bakalım. Heh. Gel. Gel. Tamam tamam, sen de burada ye, tamam. Gel bebeğim. Heh. Hadi bakalım, sen de burada ye. Heh. Hadi bakalım. Kıtır kıtır. Hı. Hadi bakalım. Gel gel bebeğim. Gel bebeğim. Hadi bakalım. Kıtır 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 yesinler, kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Şuraya da bırakalım. Ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kıtır kıtır.